Merhabalar değerli takipçilerimiz. Herkese mutlu bir hafta diliyorum. Bugün yine protezle ilgili çok sorulan başka bir soruyu cevaplamaya çalışacağım. Protezlerin ömrü ne kadardır? Biz çok net bir şekilde artık diyoruz ki protezler ömürlüktür. Daha önceki yıllarda 10 yıl gibi bir ömür biçiliyordu. Hani bizim de plastik cerrahide ilk başladığımız zamanlarda hatırlıyorum. Firmalarda olsun bu şekilde bir şey vardı. Ama artık son teknolojik gelişmelerle ürünler çok daha kaliteli, farklı bir format oluşturuldu ve biz bunları daha uzun ömürlü kullanabilirsiniz diyoruz. Ta ki işte çok uzun dönemde, geç dönemde nadiren gördüğümüz kapsül kontraktürü gibi memede şekil bozukluğu ve ağrıya neden olan bir komplikasyon görünmediği takdirde bu protezler sizin vücudunuzda bir ömür kalabilir diyoruz.